Necati Şaşmaz konuk oyuncu olarak gelecek mi? Yusuf Çakırbeyli karakterini hangi tecrübeli isim canlandıracak? Dahlan karakteri için son noktaya gelindi. Peki Dahlan karakterini kim canlandıracak? O efsane isim dizimize dahil oluyor dostlar. Buradan da spoilerlarını verelim. Bomba isim dizimize dahil olacak. Videoya geçmeden önce bu bölümü beğenenler videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Bildiğiniz gibi yakında Kurtlar Vadisi 2021 projesi başlayacak. Necati Şaşmaz Kurtlar Vadisi başladığı zaman Eşkiya dizisine konuk oyuncu olarak gelecek. Hatta buradan da bunun spoilerlarını verelim. Oktay Kaynarca da Kurtlar Vadisi dizisine konuk oyuncu olarak dahil olacak. Flashback sahneler olsun, rüya görme sahneleri olsun bu şekilde olacak dostlar. Bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi 2021 projesi bomba gibi geliyor. Necati Şaşmaz Eşkiya dizisine sadece bir sahnelik konuk oyuncu olarak dahil olacak dostlar. Hangi bölüm gelecek, kaçıncı bölümde gelecek onu bilmiyoruz ama Necati Şaşmaz Kurtlar Vadisi başladıktan sonra birkaç hafta sonra Eşkiya dizisine konuk oyuncu olarak dahil olacak. Ardından ise Kurtlar Vadisi'nin 8. bölümünde, yeni başlayacak olan Kurtlar Vadisi'nin 8. bölümünde Oktay Kaynarca yani Hızır Çakırbeyli, namı değer Kurtlar Vadisi'ndeki namı değer Süleyman Çakır diziye konuk oyuncu olarak dahil olacak. Yani büyük ihtimalle rüya görme sahnelerinde gelebilir dostlar. Necati Şaşmaz da aynı şekilde rüya sahnelerinde veya eski bir dostu olabilir.
Bu konuyla ilgili detaylı videomuzu bir sonraki videomuzda açıklayacağız dostlar. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Sezon finaline kadar Fuat ve Fethi devam edecek. Sezon finalinde Dahlan ile kapatıp 7. sezonu Yusuf Çakırbeyli ile açacaklar. Yani sezon finalinde %100 Dahlan ortaya çıkacak. Eğer ki Dahlan sezon finalinden önceki bölümlerde ortaya çıkarsa sezon finalini Yusuf Çakırbeyli ile sonlandıracaklar. Yaşamasa da senaryolarda geçmezdi. Hatta bazı sahnelerde bile Yusuf Çakırbeyli'nin alakası olmayan yerlerde bile adı geçiyordu. Bize çoğu sahnelerde sinyalleri verildi. Peki Yusuf Çakırbeyli karakterini kim canlandıracak? Şu anda görüşülen isim yok. Eğer ki öğrenirsek anında Emo Dayı YouTube hesabımızdan değerli seyircilerimiz ile paylaşacağız. O tarz haberleri kaçırmamak için de kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Medya dünyasını ve magazini az çok takip edenler veya Oktay Kaynarca hakkında bilgi sahibi olanlar bilir ki Oktay Kaynarca'nın bel ağrısı şikayeti varmış ve bu şikayetini geçen sezondan beri yapıma bildiriyormuş. Ve yapım diziden çıkarmak yerine geri plana aldılar Hızır Çakırbeyli karakterini. Bu sezon Alparslan karakterini parlatmaya çalışarak ön plana koymaları, Hızır'ı ise geri plana tutmaları, hatta eskisi gibi icraat sahnelerinde bulunmaması dediğimiz haberi destekliyor. Alparslan'ı ön plana tutmaları, Hızır'ın geri planda kalması gibi. Has eşkıyacılar anladı.
O yüzden o diziye bir başrol oyuncusu, başrol karakteri girmesi gerekiyor. Onun için de Yusuf Çakırbeyli senaryosunu yeniden yazdılar. Yani 7. sezonda Yusuf Çakırbeyli karakteri başrol olup Oktay Kaynarca başrol yardımcısı olabilir. Bel sıkıntısından dolayı. Ama diziden ayrılırsa dizi final yapar. Bakalım Eşkıya'nın sezon finali nasıl olacak? Her şey o bölüme bağlı dostlar. Dahlan karakterini hangi tecrübeli isim canlandıracak? Dahlan için Ümit Acar düşünülürken Yusuf Çakırbeyli için de Musa Uzunlar düşünülüyormuş. Bakalım kast ekibi ve senarist nasıl bir yol izleyecek? Bu arada Fethi karakterini kimin canlandıracağı belli olmuş. Şu anda gizli tutuluyor. Hatta birkaç bölüm sonra Fethi'nin elini veya arkadan blurlu bir şekilde görebiliriz. Ama o şekilde görürsek figüran bir kişi canlandırır. Direkt oyuncuyu öyle göstermezler. Anında ifşa olur. O yüzden figüran birini kullanırlar. Yüzü gözükene kadar. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanala abone olduktan sonra bildirim seçeneğinden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Eşkıya dizimizi kaç kişi seviyor? Videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.